Geldik. Hadi devam. Ne bok salak Conqueror'la oynuyor. Tamam. Şöyle ufak takaslar beyler. Şöyle. Grasp'ı vurup çıkıyoruz. Grasp'ı vur çık. Yardım etmediğim için de e, lane'in Prius'unu da aldım. Oo, W fena dojladım ha. Bu adama e, Grasp geldikçe vurmak istiyorum. Şöyle.
Kanka Rek'Sai'ye erken gank atabilirsin. O adam yardım etti mi?
Tamam tamam. Etmedi.
Tamam, erken gelecek o zaman.
Şöyle ufak takaslar. Ufak takaslar can sıkar beyler, unutmayın. Oo, iki, iki hit de vermezsin be. Tamam, şuraya şimdi ward'u koyacağım. Sakin chill burada beyler. Rek'Sai gelebilirmiş. Adam level üç. Şunu şu an birazcık dikkatli oynamam lazım. Bu seviyelerde Camille zaten kazanıyor beyler. Şöyle ufak güzel takaslar. Mert şu an bakabilirsin.
Tamam.
İstersen tabii.
Ya sana, sana yakınım ben.
Gel seni o çar yaramıyor ki.
Öldü evet.
Ama bence yine de keseriz bu adamı. Yok kesemeyiz, kesemeyiz, sal, kesemeyiz, sal, kesemeyiz, sal.
Rek'Sai geldi kanka.
Burası sıkıntı, benim base atmam lazım ya. Bir arkamda dursana kanka. Bu adam bana dive atacak.
Vuracağım şimdi zaten.
E atacak bu adam bana. Tamam. Wave'i beraber alalım.
Bana ihtiyacın var mı daha? Sen base at bence artık.
Tamam yok yok ben base atacağım.
Yone'nin ve Rek'Sai'nin flash'ı yok.
Tamam ben bayağı sıçtım bunun ağzına. Bende daha potlar da var. Tamam burayı şimdi seri pushluyoruz beyler. Buraya seri push, buraya seri push. Buraya güzel bir push'u koyuyoruz. Devam. Ya oğlum ebeni doğru. Kamil'i. Tak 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 tak. Salla. Salla. Hu, tecrübe tecrübe. Bak tık tık zing. Tık tık zing. Ben şimdi ama alamıyorum bunu. Hmm. Vallahi ilk item Sheen alacağım beyler. Birazcık daha agresif oynayacağız. Biraz daha agresif oynayacağız. Helal. Barikatım hoş geldin. Stansa selam. Aleyküm esselam. Babacık yeni geldim. Günün sözü neydi?
Aleykümselam.
Dalında son bir yaprak olmaktır yaşamak ve asi rüzgara direnmektir. Fırtına koparken bile ağız dolusu gülebilmektir. Her şeye inat çetim. Hadi eyvallah.
Öptüm bir de sizi yanağınızdan.
Rek'Sai burada kanka.
Rek'Sai'yi bizden sandım diyorsun ha? W atınca arkaya Q atacağım beyler. Şu model. Ee, o neydi? Al bunu da. Tamam. Burada şimdi bu adamı keseceğiz beyler, hazır olun. Pasifi ne çabuk geliyor ya. Ah be. Tamam, burayı pushlayacağım. Wave'i adama yedirtmeye çalışacağım. Adam nasıl stun yemedi ya. Burayı pushlayıp adama wave'i yedirtmek istiyorum. Bir tane de barikat bakacağım. W'sunu yememem lazım. Şöyle bir kere vursam adama. Aynen. Şeyini de aldık. Ben bu adama dive gireceğim ya.
Helal be.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Çok güzel. Barikatı da aldık. Hop babacığız. Devam. İkinci de E fullleyeceğim. Zaten adamlar full A D sona dışında. Sonra da sport.
Rek'Sai
Tik geldi beyler. Çok pok yedim ya. Şu an adam S. Aha, Mert yardım var mı?
var.
Ay! Bunu da öldür kanka, ben ölmeyeceğim. Helal lan sana. Oğlum o E nasıl tuttu aa kanka.
Gel buraya oğlum. Şşş, kanka.
Kanka çok clutch bir E geldi Mert.
Kanka. Kaçtım ben. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Ama babanın Jax zaten bildiğiniz gibi her zaman Smurf'tür. E, itemlar belli ya benim. Trinity, Ninja tabi, Dead Dance, bir de Thornmail'in o alt parçası. Ulan şeytan diyor ki potu satıp Trinity'yi direkt alıp tık tık zın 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 zın. Sopayı böyle gir, girsek de olmadı ama. Satmak istemedim, bu pot bayağı iş yapıyor şu an. Abi lol sık geç. Geçelim kardeşim, domal şöyle şu köşede. Geliyorum. <laughs> Çünkü botruk alsam bile. Aha ya görüşürüz. Aa bırak bırak klavyeyi bırak. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. O stun'ı yediğin an klavyeyi bırakmam lazım Kamil. O şeyi yaptığın an bırakacaksın. Yalan mı chat? Ben yalamam. Jax saçma değil abi. Benim ellerimde birazcık e, güçlü oluyor olabilir. Ona da yapacak bir şey yok yani. Benim ellerimde birazcık saçma oluyor olabilir. Cumar haftaya yaparız diye tahmin yürütüyorum beyler. Geldim geldim. Geldim.
Babacım ne oldu ya sana?
Kime kanka?
Ha, bu Yone.
Geldim geldim.
Beni
Bu sefer olmadı.
helal helal helal, güzel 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 güzel. Babacım Ferit bak mesela benim eşim dostum geldi. Ferit diyorum ki babacım, adamın yazdığı yorumu okuyayım sana Ferit'im. Diyor ki e, abi terli donun var mı? Varsa kargola koklayarak diyor. Ben de diyorum ki kardeşim diyorum hani eş dost giriyor bu kanala. Şimdi benim eşim dostum buradayken ben bunu okusam hoş olur mu diyorum. Sonra başkası gelip diyor ki Ferit, e madem senin eşin dostun izliyor niye küfür ediyorsun? Kardeşim belki benim eşim dostum da küfür ediyor. Ama benim eşim dostum terli donunu yolla koklayarak demiyor ki. Yalan mı Ferit'im? on dört ay Ferit. Eşin dostum map'i kapatmış abi. <laughs> Hiç komik değil de seni kandırma amaçlı yaptım. Hani komik olduğunu düşün diye, anladın mı? Kanka eş dost nedir bilirler mi sordum önce. Doğru diyorsun Ferit'im valla. Ne desen doğrusun. Ayıp ya. Şimdi ama sorduğun soru kardeşim çok ayrı dünyalar. Yanlış anlama ama yanlış anlama sakın. Makaradayız biz de. Ferit'im kebapçı dayılar gibi.
<laughs>
<laughs> Ferit'imin yeri.
Bir başkadır bende.
Şimdi ben bu Kamil'i şu sopayı bir
Rexa'yı seni sokabiliriz ya.
koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak. <laughs> Onun. Beyler şu an <laughs> helal. Helal. Ferit bir Valorant oynayalım bir ara ya kanka. Sen ben Rogu falan. Senin bir ara canın Valorant çekince sen de oynayalım de ben hemen gelirim. Ben de oynamıyorum çünkü hiç. Ama beraber oynasak sarar. Radiant Hard Grinding Ferit. Hard Radiant Grinding kanka. Şöyle bir güzel bir grind diyelim. Tık tık. Helal! Ferit flash at at geldim gel tık vur helal! Falan yapalım kanka biraz. Onun e şeyi de güzeldi yani. Zevki başkaydı. Ya B'den böyle duo. Sen böyle kanka sağa bakıp çıkıyorsun, ben sola bakıyorum. Phoenix sen şöyle duvarı lık diye açıyorum kanka flash'ı şöyle tık şöyle elimi şıplatarak ha. Hard Radiant Rush. Şöyle sen sağdan ben soldan zınk duvarı ting şıplatarak. Evlen artık. Ya kardeşim yok ki şöyle, ben de çok istiyorum biliyor musun? Şöyle birini çok seveyim, evleneyim. Böyle bayram olsun. Bunu daha önce de sizlere söylemişimdir belki. Bayram olsun, onunla böyle bir tatlı bir atışmaya girelim. O desin benim annemi babamı ziyaret edelim. Ben diyeyim yok benim annemi ziyaret edelim. Ama zaten onunkini ziyaret edeceğiz, anladın mı? Yalandan böyle tatlı bir tartışma falan çıksın evde. Çok istiyoruz da oğlum işte. Denk gelmiyor. Ne okudum ben? Oyunda geziyorum sanki G T A oynuyorum.
Bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ama senin ha Yone. Sen buraya gelmeyeceksin bana. <laughs> Sanki oraya basınca gidiyor. on dakikadır G T A oynuyormuş gibi bir oraya gidiyorum, bir oraya. Abi senin yıldızlara benziyorum çünkü senin gibi yakışıklı, senin gibi cesur, senin gibi mutlu tek bir fark ama onlar milyonlarca, sen bir tanesin. Devam. Rexy ne oldu kardeşim, hayırdır? Ha sona öyle mi diyorsun sen? Bak bakayım ne yapacağım ben de sana. Oğlu seni. Bana bir gel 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 gel. Adamları baitledim, base'imi attım. Modluk ver abi adama. Bana mı atlıyor senin? <clears throat> Bana atladıysan ben ne anana atlarım babacım. Kamil ne oldu? İki şey seninle uğraşmadık diye adam mı kesildin başımıza? O W'yi bir dojlarsam senin. Hop. Yapma be, yapma be oğlum. Hop.
Yine öldük ya.
Sen bir yat bakayım. Biraz vur ona. Ben bırakmam ama kanka, sen rahat ol.
Onu da öldür oğlum.
Hadi hadi. Yat aşağı.
Kanka Kai'Sa'nın W dojladı <laughs> adam bizden.
<laughs> Kayısı'yı adamlardan sandım.
<laughs> Twitch'te izleyemezsin onu. Onu Hookah'da izleriz kanka biz. <laughs> Şuraya koşalım.
Ben şunun bir... Ne oldu? Beni mi keseceksiniz? Beni mi keseceksiniz oğlum? Beni mi keseceksiniz? Evet keseceğiz dedi. Orada Panky kitle kontrole maruz bıraktılar. Evet. Kati ne zaman görsem mutlusun bro. Yaş kaç, iş ne? Ben söyleyeyim, Kati dediğiniz adam yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında bir insan. Kendisi Yunanistan'da yaşıyor. Kalimero Kati, Kalimero babacım.
Bak bak.
Kendisi e, Yunanistan'da yaşıyor. Bir balıkçı restoranı işletiyor. E, birazcık dangalak bir adamdır. Adı Emre'dir. Böyle biri. Daha ben de tipini görmedim. Ben geleyim de bu oyunu bunlara bir zindan edelim kanka, bekle. Oy ya, e'ler yerinde, e'ler yerinde. Şinasi bu son sansın. Geldim geldim. Bunu, bunları biraz sen böyle bana getireceksin kanka sen. Böyle Yone gibi bana getireceksin. Ben de onları <laughs> tak bu stun'ı da verdim şuna. Bir tane Yone ile iyi oynayan adam gelmedi karşıma da. Wu-Tang Clan.
Ah. Oyna oyna. Oyna vurun artık yeter canım, çok uzat.
Ben öldüm. Ne biter bu oyun. Dur son gitmeden, aa ölmeden bitirdik oyunu. Harbiden biraz fazla küfür ettik. Kusura bakmayın arkadaşlar.